Sabah gazetesinde emekli zammında masadaki iki formül diye aktarılmış. Ee, burada aslında hem bu formüller veriliyor, bilmediğimiz şeyler değil ama bu formüllerin yanı sıra e, bir konu daha var. Nedir o? Memur maaşına yapılacak zammın emekli maaşına yapılacak zamla olan ilgisi diye bir detay paylaşılmış. Şimdi o kısmı vereyim şöyle. Ee, Sabah gazetesinden haberi yapan da e, Mete Dirici. O haberde diyor ki memurlara işte yüzde kırk beş zam verileceği öngörülüyor. Ocak ayında yüzde kırk beş düzeyinde memur maaşında artış öngörülüyor. Bu da emekli maaşına yapılacak zamda bir referans oluşturacak diyor. Etkileyecek yani, bu bir etki altına alacak diyor. Ve buradaki iki formülden de bahsediyor. Diyor ki bunlardan bir tanesi konuştuğumuz genel olarak kademeli artış meselesi. İşte yüzde kırk beşten başlayıp kırk, otuz beş, otuz şeklinde devam etmesi konusu. Diğeri ise Ekim ayı ile ilgili bir iddiayı yazmış. Ekim ayında da meclisin açılması ve çalışmalarının başlamasıyla tüm emeklilere seyyanen artış söz konusu olabilir diyor. Tüm emeklilere. Bu kademeli artış maaşlara göre yüzde kırk kırk diye bunu zaten bahsettik. Bunun dışında da en düşük emekli maaşıyla ilgili de yedi bin beş yüz liranın on bin lira gelebileceğini iddia etmiş, yazmış. Şimdi bunu, bu zaten bilmediğimiz bir şey değil ama buradaki dikkat çekici nokta şu. E, memur maaşlarının e, emekli maaşı konusunda referans alınması durumu. Şunu anlıyorum. Diyor ya yüzde kırk beş zam verilmesi öngörülüyor diyor. O zaman tüm emeklilere yapılacak zam oranının da yüzde kırk beşlerden başlayacağını tahmin ediyor. Bu yazıda aslında böyle bir sonuç çıkıyor. Tam o açıklanmamış ama e, yani memurlara yüzde kırk beşlik bir zam yapılacak. En tepeden başlayarak işte yüzde kırk beş, yedi bin beş yüz lirayla on bin arası alana, on binle şu kadar arası alana yüzde kırk diye kademeli bir artış yapılacağı ifade edilmiş. Sonrasında böyle bir başlık attık. Emekli maaşında eşi benzeri görülmemiş artış mı olacak diye. Bu iddiayı söyleyen de S G K uzmanı Özgür Erdursun. Özgür Erdursun şöyle bir varsayımda bulunuyor. Diyor ki iki bin yirmi dört yılında yapılacak yerel seçimler öncesinde eşi benzeri görülmemiş bir emekli zammı yapılacak diyor. Eşi benzeri görülmemiş bir emekli zammı olacak diyor. Ve doksan dokuzda deprem sonrası, doksan dokuzdan bir örnek vererek bu durumu özetliyor. doksan dokuzda deprem sonrası koalisyon hükümeti yine emeklilikle ilgili yaş düzenlemesini getirdi ve seçimi kaybetti diyor. Yine seçim öncesinde E Y T yasası çıkarıldı. Türkiye'de seçim öncesi sosyal güvenlik, emekli aylıkları ve emekli hakları konularına mutlaka siyasiler girer diyor. Ve burada bir tespit yapıyor. Diyor ki hükümet bu konuda çok avantajlı diyor. Bu yerel seçimler meselesiyle ilgili. Muhalefet sadece söyleyebilir, elinden bir şey gelmez ama hükümetler bunu gerçekleştirir ve oy alırlar. Ne demeye çalışıyor biliyor musunuz? Bakın.
Diyor ki özetle yerel seçimin emekli maaşı konusundaki e, tek dokunuş yap- yapabilecekleri e, taraf hükümet diyor. Yani burada muhalefet hiçbir şey yapamaz diyor. Emeklilere ne vaat verebilir ki diyor. Sonuçta hükümet onların elinde olmayacak. O yüzden burada hükümetin bir avantajı var diyor yerel seçimlere doğru giderken. Yani buradan anlatacaklar. Diyecekler işte şöyle yapacağız, böyle yapacağız diye. Yazının devamında da e, hükümetler bu elinden bir şey gelmez. Hükümetler bu zamları gerçekleştirir ve oy alırlar. Şu anda çok düşük emekli aylıklarını konuştukça aslında hükümet bunun dillendirilmesini ve iyice böyle konuşulsun, hükümet sanki bu konuda çok kötüymüş gibi bir algı olsun ve birden rekor bir zam gelsin diye bekliyorlar diyor. Yani bunu bir strateji olarak uygulayacaklarını iddia etmiş. Özetle bilerek yedi bin beş yüz lirayı sık sık konuşuyorlar, anlatıyorlar. Bunun ne kadar düşük olduğunu falan söylüyorlar. Bunun üzerine öyle bir zam yapacaklar ki e, orada bunu e, bu şekilde pazarlayacaklar. Yani bu şekilde yerel seçime doğru giderken anlatacaklar. Örnek veriyorum. Mesela diyelim ki yedi bin beş yüz lira alıyorsunuz. Bu yazıdan istinaden konuşalım. yedi bin beş yüz lira alıyorsunuz. Ekim'de e, buna zam yapmadılar. Bıraktılar yani yedi bin beş yüz lira olarak kaldı. Ne oldu bu sefer? Daha da tepki arttı. Daha da tepkiler oluştu. Ocak ayı geldiği andan itibaren örneğin Ekim ayında on bin lira yapacaklardı maaşı. Ocak ayında da belki bir miktar artış olacaktı. Ama şunu yapacaklar. Tam seçim arifesinde hop on beş bin lira yapıyoruz. Bahsedilen şey o. Yani yüzde yüze yakın bir zam en düşük emekli maaşında. E, o yüzden yedi bin beş yüz lirayı sürekli vurguluyorlar. Sürekli bundan ifade ediyorlar diye. Hani bu bir senaryo. Böyle olacak anlamında söylemiyorum. Buradaki stratejiyi size anlatmaya çalışıyorum. Eğer burada bu gerçekleştirilirse. Ha şu var. Hiçbir şey olmamış gibi. Hayat normal akışına devam edecek gibi. Şimdi mesela Eylül ayına giriyoruz. Önümüzde bir ay var. Eylül'den sonra Ekim ayında meclis açılacak. Her gün meclis açık olacak. Nasıl idare edeceksiniz emeklileri? Yani bu plana göre konuşuyorum mesela. Belki çalışma yapılacak, bilinmiyor. Ama diyelim ki niyet yıl sonuna göre. Nasıl bekleteceksiniz? Kamuoyu baskısını nasıl kıracaksınız? O kısmı bilemiyorum ama e, hani biz Ekim'i pas geçelim, yıl sonuna bırakalım. Örnek veriyorum. yedi buçuğu yine yıl sonuna böyle bırakalım. Yıl sonu geldiğinde on beşe çıkaralım falan. Ya da emekli maaşı zammını Ekim'de hiç ellemeyelim. Yıl sonu geldiğinde rekor bir zam yapalım. Bunu da işte yerel seçimlere giderken bu şekilde yapalım meselesi. İşe yarar, yaramaz, bunu birlikte izleyip seçim sonuçlarında artık görürüz. Ya da o anki atmosferde e, izleyicilerin ruh hallerini, izleyicilerin derken yani biz en azından buradan gördüğümüz kadarıyla anlayabiliyoruz. Peki. Şimdi